Soru: BABA,DİĞERLERİNİ mahrum edip sadece bir oğluna bağışta bulunmuşsa, oğul bundan sorumlu olur mu? Ne yapması gerekir? Kişi mülkiyetinde bulunan mal üzerinde dilediği gibi tasarruf hakkına sahip olduğundan, çocuklarından birine bağışta bulunurken diğerinin onayını almak zorunda değildir. Bununla birlikte anne babanın çocuklarına karşı başlıca görevlerinden biri de aralarında herhangi bir ayrım yapmaksızın onlara eşit muamelede bulunmaktır. Böyle bir davranış onların görevi olduğu kadar çocuğun da hakkıdır. Çocukların kız, erkek, büyük küçük olması sonucu değiştirmez. Bir babanın mallarının tamamını veya bir kısmını diğerlerinin rızası olmadan kız olsun, erkek olsun çocuklarından bazılarına vererek aralarında ayrım yapması dinen uygun değildir. Ama her halükarda baba, evlatlar arasında ayrım yaparak hayattayken mallarını bir oğluna devredip diğerini mahrum bırakırsa, bunda kendisine mal devredilen oğlunun sorumluluğu söz konusu olmaz. Bu oğlun kendisine devredilen malları mecbur olmamakla birlikte mahrum bırakılan kardeşlerine mirastaki payları miktarınca vermesi uygun olur.